Gebelik ve oruç hakkında konuşalım biraz. Ramazan'da gebeler oruç tutabilir mi? Hamilelikte oruç tutulur mu? Oruç tutmak karnımdaki bebeğe zarar verir mi? Oruçluyken çalışabilir miyim? Ramazan'da oruç tutarken nasıl beslenmeliyim? Hamilelikte oruç ile ilgili bilmem gereken nelerdir? Gibi birçok gebelik ve oruç tutmak ile ilgili sorunun cevabı maalesef ki hala daha net değil. Kesin olan ise hamilelik döneminde dengeli beslenmek ve bol sıvı tüketmek çok önemlidir. Uzun süre açlık ve susuzluk kan basıncınızı düşürebilir. Susuz kalmanız idrar çıkışınızı azaltıp idrar yolu enfeksiyonlarına zemin hazırlayabilir. Bebek hareketlerinde azalma, kan şekerinin düşmesi, halsizlik, yorgunluk, kilo kaybınıza ve psikolojik olarak da sorunlara neden olabilmektedir. Biz bilim insanları yapılan iyi kalitedeki çalışmalara göre hareket edip hastalarımıza önerilerde bulunmalıyız. Tecrübelerimiz de tabii ki bu yayınların yanında çok önemli. Sağlıklı bir bebek doğurduğumuzu düşünürüz. Her şey yolunda gidiyordur. Ancak ileriki yıllarda büyüyen bebeğimizin okul başarısından tutun, sağlıklı kilo alımı, fiziksel aktivitesi vesaire bunu etkileyip etkilemediğini bilememekteyiz. Yapılan bir iki çalışmaya bakarak da maalesef yorum yapmamız da doğru değil. Meta-analiz denilen bir sürü çalışmanın toplanıp analiz edildiği, aralarından da kaliteli olanlarının verilerinin birleştirildiği çalışmalar bizim için en değerli olan çalışmalar aslında. Gebelik ve oruç ile ilgili olarak British Medical Journal 2018 yılında yayınlanan bir meta-analizden, yani bir çalışmadan, kaliteli iyi bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu çalışmada 375 kayıt incelenmiş ve 30.000 üzerinde gebe analiz edilmiş. Ve bunun sonucunda ise diyebiliriz ki klinisyenler veya gebelerle ilgilenen sağlık mensuplarının Ramazan orucunun gebeler ve bebeklerinin olumsuz sonuçlara neden olmadığı hakkında kesin bir yorum yapması doğru değildir. Yani net bir yorum yapamayız. Bunun için daha fazla çalışmaya ihtiyaç vardır şeklinde noktalamışlar çalışmayı. Hangi gebelik döneminde oruç tutulduğu, hava durumu, ne kadar süre tutulduğu, gebelik oluşum döneminde oruç tutmanın gebeliğe etkisi, oruç tutan gebenin yeme düzeni vesaire ile ilgili daha detaylı ve kaliteli, geniş çaplı yapılacak araştırmalar neticesinde ancak sizlere daha kesin önerilerde bulunabileceğiz. Bireysel çalışmalar ise der ki, özellikle ilk trimester, yani ilk 14 hafta oruç tutmak azalmış bebek doğum ağırlığıyla ilgilidir. İkinci ve üçüncü trimester oruç tutan gebelerde ise plazantal, yani bebeğin beslendiği organdaki ağırlık daha düşük bulunmuş.
Bazı çalışmalarda da anne ve bebekte hiçbir sorun yaşanmadığı görülmüş. Preeklampsi, erken doğum riski, tansiyon yüksekliği gibi. Hatta bir çalışmada ikinci trimester yani 14 ile 28 haftalar arasında oruç tutan gebelerde gebelik diyabetin azaldığı tespit edilmiş. Peki benim gebelik ve oruç hakkında önerim nelerdir? Öncelikle tabii ki her gebelik süreci farklıdır. Riskli bir gebelik sürecinde gebelik diyabeti, hipertansiyon, gebelik öncesi kilosu normalin altında olan gebeler, erken doğum riski olanlar veya düşük doğum ağırlıklı bebek doğurma riski olan gebeler gibi sağlık sorunları varlığında asla oruç tutulmasını önermiyorum. Bu yüzden öncelikle doktorunuz tarafından değerlendirilmenizi ve doktorunuzun tavsiyesi doğrultusunda hareket etmenizi öneririm. Tabii ki elimizde yeterince veri olmadığı için gebelerimin oruç tutmasını önermemekle beraber bu kararı kendilerine bırakıyorum ki dinimiz de böyle yapmış. Peki oruç tutma kararını kendisine bıraktığım gebelerim kimlerdir? Gebelik öncesi ve gebeliğinde genel sağlık durumu iyi olup gebeliğin 14. haftası sonrasında olanlar. Yani ilk 14 hafta çok önermiyorum. Günlerin uzadığı yaz ayları dışında mevsim döneminde oruç tutmak isteyenler, İftar ve sahur arasında yeterince sıvı ve kalori alabilecek, sağlıklı beslenecek olan gebelerim, ağır bir işte çalışmayıp kendini yormayan ve ailesinden destek alan gebelerim de kararı kendilerine bırakmaktayım. Oruç tutacak gebelere önerilerim nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. İftar ve sahur arasında bol sıvı tüketmeliyiz. Ortalama günde bir gebeye 2,5-3 litre sıvı önermekteyiz ortalama olarak. Tabii ki bu mevsime göre değişir, yaz ayı, kış ayı gibi. Peki su neden önemlidir? Gebelerde kan miktarı artar bildiğimiz gibi ve ihtiyaç olan su miktarı da dolayısıyla artar. Gebe az su tüketirse kanı yoğunlaşır, tansiyon düşer, kalbinde çarpıntı başlar. Nefes almada zorlanabilir, idrar miktarı azalıp ödem gelişebilir, vücut ısısı artabilir. Bebeğin içinde bulunduğu su da doğal olarak azalabilir. Baş ağrısı, halsizliğin yanında rahminde kasılmalar başlayıp erken doğum riskine girebilir. Magnezyum azlığı olursa eğer bu gebede kramplar başlayabilir. Tabii ki cilt kuruluğu ve çatlaklarda su azlığına bağlı olarak oluşabilir. Yeme alışkanlığınızdaki değişim ve yeterince sıvı tüketmemek kabızlık dediğimiz, konstipasyon dediğimiz kabızlığa neden olabilir. Bu yüzden iftarda yüksek lifli yiyecek tüketmenizi öneririm. Sebze, meyve, kepekli tahıllar gibi. Şekerli yiyecekleri çok tüketmeyin. Doğal şeker içeren gıdalar daha sağlıklıdır, meyve gibi. Bunları tüketmenizi öneririm. Yağlı ve kızartma içeren yiyeceklerden uzak durmalısınız. Kafein fazla tüketmemelisiniz. Gebelikte en fazla 200 mg kafein önerilmektedir ki bu da yaklaşık 2 fincan kahveye denk gelmektedir. Oruç bazen hazımsızlık sorunlarına da neden olabilir. Özellikle sahurda yemekten hemen sonra bu yüzden yatılmaması önermekteyim. Yağ ve tuz oranı düşük yiyecekleri az ve sık öğünler şeklinde tüketmenizi öneririm.
İftarda yemek yemeye yavaş başlamanız önemlidir. Örneğin çorba ile başlayabilirsiniz. Yeterince protein ve kalori ihtiyacınızı da almalısınız. İftar ve sahur arasında sık sık az az yemek yemelisiniz. Vitamin ve mineral desteğini eksiltmemeliyiz. Yoğun çalışmamalısınız. Daha çok dinlenerek bu dönemi geçirmelisiniz. Ağır kaldırmamalı ve uzun yürüyüşler yapmamalısınız. Sizi yoracak tüm işlemlerden uzak durmalısınız. Doktorunuza daha sık aralıklarla kontrole gitmelisiniz. Peki, ne zaman orucu bırakmalısınız? Yeterince kilo alamıyorsanız veya kilo kaybediyorsanız bebeğiniz için tehlikeli olabilir. Çok susuyorsanız veya idrarınız koyulaşırsa sıvısız kaldığınızı gösterir bu durum. O zaman idrar yolu enfeksiyonlarına da zemin hazırlayabilir. Bu önemli bir durumdur. Özellikle dinlenmenize rağmen güçsüz, halsiz, yorgun hissediyorsanız hemen oruç tutmayı bırakmanızı öneririm. Güzel bir Ramazan ayı diliyorum hepimiz için.